Benim canım sıkıldı. Oyun oynayalım mı? Evet kızım, ne oyun oynayalım? Ne oynayalım? Oyun mu? Bununla mı oynayalım? Aa, bunun gözüne ne oldu? Düştü mü Asel? Hii, uyku arkadaşı. Aa, ne oldu? Düştü. Hadi yapıştıralım mı? Bantla yapıştıralım onu. Ha? Yapışkanla yapıştıralım. Asel, sen neyle oyun oynamak istiyorsun? Canın çok sıkıldı galiba senin. Aa, onu da yere attı. Ama ağlar o. İyi yapar. Beni niye yere attın der. Ağlar, hadi kal. Al, evet, e, aferin. Al onu. Hadi bakalım Asel'e ne bulsak ki? Aa, aa, sihirli Asel'e bir şey getireyim ben. Ne getireyim? Hmm, sence ne getireyim Asel sihirle? Ha?
İçecek.
İçecek mi getireyim sihirle? <laughs> Evet, bu sefer ben sana sihirle bir şey getireceğim. Ne getireyim? Oynamak için bir şey getireyim sana. Oyun hamuru. Da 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 dam. Ah, yok. Sihir işe yaramadı mı Asel? Aa, işe yaramadı arkadaşlar sihirimiz. Neden böyle oldu? Hadi. Hokus pokus demedik. Ondan oldu. Hokus pokus. Hokus pokus geldi. İşe yaradı. Demek ki sihir yapmak için ne gerekiyormuş Asel? Hokus pokus yapmak gerekiyormuş. Hadi al bakalım. Hadi oyun hamurumuz. Hadi bakalım. Hangi renk senin olsun? Abilerine de saklayacak mısın Asel? Ha? Hangi rengi beğeniyorsun? O hangi renk? Onun adını biliyor musun? Hangi renk o?
Yayı.
Yeşil değil, hayır. Ha, sarı mı dedin ona sen? Evet, hadi renkleri sayalım mı Asel? Bu hangi renk? Hangi renk bu?
Yayı.
Hayır, bu kırmızı. Bu, bu hangi renk? Hangi renk? Hangi renk Asel?
Yeme.
Pembe değil, o sarı. <laughs> Evet, karıştırıyor Asel. Peki bu hangi renk?
Mişa.
Hayır, mavi. Peki bu hangi renk? Hangi renk o?
Beş.
Beş değil. O yeşil, yeşil. Aselcik. Bak hadi bir daha sayalım. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Evet. Kırmızı renk kimin olsun Asel?
Bu.
Kimin olsun o? Senin mi olsun? Kim beğeniyor o rengi? Sen beğeniyorsun, tamam. Peki Cesur'la Yiğit'e hangi renk vereceksin?
Bu bana.
Sarı rengi mi vereceksin? Peki mavi kimin olsun?
Düşü olsun.
Cesur'un olsun. Peki yeşil kimin olsun?
Düşü.
O da mı Cesur'un olsun yeşil? Cesur'a sen iki tane verdin ama. Benim de olsun mu? Şöyle yaparım. Şöyle yapalım. Tamam, kırmızı senin olsun, sarı benim olsun. Mavi Cesur'un olsun, yeşil de kimin olsun? Yiğit'in olsun. Olur mu? Tamam, o zaman hadi paylaşalım. Hadi şimdi aç sen kendin oyna bakalım ne yapacaksın oyun hamuruyla. Ne yapacaksın?
Adamı.
Kırmızıyla meyve yapalım mı? Mesela çilek kırmızı ya.
Hadi getir ben açayım, ver açalım. Hadi bakalım açalım. Evet, poşeti var böyle. Değil mi Asel? Evet. Asel ne yapacakmış kırmızıyla? Aa, çilek. Üzerinde de çilek resmi varmış. Evet. Ondan biz çilek yapacağız. Bir de kırmızı ne renk? Kırmızıyla hangi, e, hangi meyveler var arkadaşlar? Kırmızıyla domates değil mi? Bir de kırmızı elma da oluyor. Başka hangi meyveler var? Ha? Hadi gel otur, masadan otur. İn de güzelce oyna. Hadi gel bakalım.